Herkese merhabalar. Bu videoda ayva tatlısı yapacağız. Malzemeler ekranda. dört tane ayva kullanıyoruz. Ayvaları soyduk. Bu şekilde ikiye bölüp pişirme kabımıza dizdik. Ayva tatlısına renk vermesi için ayvanın çekirdeklerini bu şekilde içine atıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker dökeceğiz. Bunun üzerine de bir su bardağı su döküyoruz. Bunu kısık ateşte pişireceğiz. Ocağın altını kısıkta açtık. Tencereyi kapağını kapattık. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Şu an tam bir saat oldu. Böyle uzun uzun kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Kapağın biraz açık kalmasına dikkat ediyoruz şöyle kenarlardan ki taşmasın. Şu anda pembeleşmeye başladı artık. Bakalım. Şöyle buhar geldi. Toplamda bir saat kırk beş dakika pişti. Biraz uzun pişiyor ama kısık ateşte bu şekilde. Kıvamı çok güzel, lezzeti çok güzel oluyor. Şimdi tadına bakalım. Çok güzel oldu. Şu an bu haliyle servise hazır. Ama ben kaymaklı istiyorum. Şimdi kaymak koyacağım üzerine biraz. Kaymağı da koydum. Şimdi güzelce tadına bakalım. Efsane bir tat. Tabii şu an sıcak sıcak. Ben çok seviyorum sıcak tatlıları. Sıcak olarak da soğuk olarak da tüketebilirsiniz. Çok güzel oldu. Şöyle tekrar göstereyim. Kıvamı da bu şekilde oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kışın vazgeçilmezlerinden ayva tatlısı.